Tekrardan merhabalar. Şimdi ne yaptık? Biraz denklemlerle uğraştık. Bu denklemsiz bölüm var. Bir garantileme problemi çok zor bir bölüm değil. Burayı halledeceğiz. Şimdi on dersteyiz. Top çekme garantileme diyoruz biz bunlara. Direkt garantileme problemi yazalım istersen, karıştırmayalım ortalığı. Hazırsanız başlayalım. üç tane soru koymuşum arka arkaya. Önemli bir bölüm. Üçünü de anlatıp sorularıyla geçmek lazım. Bir torbada on beyaz, sekiz kırmızı ve on iki sarı top bulunmaktadır. bir. Torbada en az kaç top çekelim ki bir beyaz top kesin çekilmiş olsun. Şimdi bakın. Bu top çekilme sorularında işte nasıl şöyle olsun böyle olsun diyorsa bunu bir garantilemeniz lazım. Bir şeyi garantilemek demek o işin en kötü ihtimali düşünmek demek. Örneğin atıyorum uçağım vardır sekizde. Ne yapıyor? altıda havaalanında olur. Niye işi garanti altına alıyorsun? Doğru mu? En kötüsünü düşünüyorsun yani bir şey olursa diye. Top çekme sorununda da bakmadan top çektiğimiz için çektiğimiz topun sürekli farklı renk geldiğini düşünerek top çekmek lazım. Dedim anladık mı ya? Bir de renk belirtisi, renk belirtisi zaten çok zor değil. Renk belirtmezse problem var. Cümlemi tekrarlıyorum. Top çekme sorusunda renk belirtisi zaten problem değil. Çok daha basit. Şimdi demiş ki on beyaz, sekiz kırmızı, on iki sarı top var. Torbadan en az kaç top çekelim ki bir beyaz top kesinlikle çekilmiş olsun diye bir cümle kurmuş. Şimdi biz bir beyaz topu çekeceğiz ya, biz ne bilelim beyaz çekeceğimizi. O yüzden beyaz olmayan topları öne çekip bitirmek lazım. Yani ne önce on iki tane sarı çekmek lazım. Peki ben soruyorum, on iki sarı çektikten sonra artık topun renk çektiğimiz top sarı gelir mi? Asla gelmez. Cümlemi aldık mı? on iki tane sarı top çektikten sonra artık çektiğimiz top sarı ne yapmaz? Gelmez. Sonra beyaz değil kırmızı. sekiz de kırmızı gelsin. Şimdi şunlar bitti. Doğru mu? İkisi gitti. Artık torbada beyaz top dışında top ne yapmadı? Kalmadı. Bak cümlemi tekrarlıyorum. Artık torbada beyaz top dışında top ne yapmadı? Kalmadı. Beyaz top dışında top kalmadığı için çektiğimiz top kesin beyaz geleceği için biz elimizde bir beyaz olsun istemiştik ya. O yüzden buraya diyorsunuz ki artı bir beyaz top. Çok önemli. Cevap yirmi bir olacak. Ve bu sorularda kesinlikle en aza takılmayın. Bak en az derler hiç önemli değil. En azda hiçbir işiniz yok. Anladın mı? En azda hiçbir işiniz yok yani. En aza takılmayın. Anladık mı olayı? Siz olayı garantilemeye çalışın. Sayının çok veya az çıkması ilgilendirmez. Top rengi belirtisi soru çok kolay. İki tane de şey var. Top rengi belirtmeden soru soruyor. Mesela şunlar. Her renkten iki top bak. Veya aynı renkten iki top. Bak, şu daha kolay, şu biraz sizi yoruyor. Anlatacağım. Sizi yoruyor ki beni yoruyor. Ben anlatıyorum. B şıkkı. Torbada en az kaç top çekelim ki her renkten iki top kesin çekilmiş olsun. Her renkten top çekmek istiyorsanız sayısı büyüklerden top çekeceksiniz. Torbada bir renk top kaldığı zaman da artık oradan bir iki tane top alacaksınız. Dedim aldık bak tekrarlıyorum. Her renkten top çekeceksiniz. Önce sayısı büyük olanlardan top çekmeniz lazım. Yani sayısı çok olan bak notu böyle alın bence. Burayı ben not olarak yazabilirsiniz. Burası önemli çünkü sayısı her renkten ki bak kelimeye dikkat. Her renkten diyorsa sayısı çok olandan top çekmeye başlayacaksınız yani. Sayısı çok olan kim var orada? on iki tane sarı var. on iki sarı çektiniz. Sonra artı diyeceksiniz. Evet. on tane beyaz çektiniz. Artık torbada kalan topun rengini ben biliyorum. Artık torbada kırmızı dışında top ne yapmadı? Kalmadı. Peki ben elimde her renkten kaç top olsun istiyordum? iki. Her renkten iki top olsun istiyorsam artı iki yapıp yani iki kırmızı yapıp soruyu bitireceğim. Cevap ne oldu yani? yirmi dört olmuş oldu.
Anlaşıldı mı? Bak renk belirtmez. Size her renkten top çekmek istiyorum derse sayısı çok olandan başlamak zorundasınız. Anlaştık mı? Peki. C şıkkına dikkat. Torbadan en az kaç top çekelim ki aynı renkten bak. Çok karışıyor. Aynı renkten kelimesinin bir tane daha karşılığı var biliyor musunuz? Yani aynı renkten de diyebiliyor ya da şuraya yazayım. Herhangi bir renkten de diyebiliyor. Cümlemi tekrarlıyorum. Aynı renkten diyebiliyor doğru ya da onun yerine herhangi bir renkten diyebiliyor. Tamam. Aynı renkten iki top kesinlikle çekilmiş olsun. Peki nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Aynı renkten veya herhangi bir renkten top çekme sorusu görürseniz kelimeler çok önemli burada. Bu sefer de böyle hurra komple top alınmaz. Bu sefer birer birer top çekeceksiniz. Top çekilir. Anlaştık mı? Bak birer birer top çekmek zorundasınız. Yani ne demek istiyorum birer birer derken? Şimdi bir tane top çekin bana. Beyaz, kırmızı, sarı top var. Bir tane top çek. Bir tane çek. Bir tane çektim ne geldi? Beyaz geldi. Bilmiyorum. Eğer bundan sonra ikinci çektiğiniz topun rengi beyaz gelirse soru biter. Amacımıza ulaşmış oluruz. Amacımız neydi? Aynı renkten iki top olması olur işte. Ama gelmek zorunda mı? Değil. İkinci çektiğiniz top beyaz gelmek zorunda değil. Ne gelebilir? Söyle. Kırmızı. Artı. Bundan sonra çektiğiniz top beyaz veya kırmızı gelirse soru yine biter. Dedim artık bak bundan sonra çektiğimiz top beyaz veya kırmızı soru biter. Peki gelmek zorunda mı? Hayır. Ne gelebilir? Mavi mi? Sarı. Bir tane de sarı geldi. Şu an elimde aynı renkten birer top var. Eğer bundan sonra çektiğim top sarı, pardon, beyaz, kırmızı veya sarı gelirse soru biter. Peki soruyorum. Dikkat bak dikkat dikkat önemli bir şey soruyorum. Bundan sonra çektiğim topun sarı, kırmızı veya beyaz gelmeme ihtimali var mı? Yok. Başka renk kalmadı ki. O yüzden bunları çektikten sonra bir tane daha top çekeceksiniz. bir, iki, üç cevap dört olacak. Hocam bu hangi renk hocam? Ne renk geldi hocam diyebilirsiniz. Fark etmez. Hangi renk gelirse gelsin mutlaka ya bu iki olacak, ya bu iki ya da bu iki olacak. Yani o zaman iki, bir, bir olacak ve elimizde aynı renkten iki tane bilyet veya top neyse çekilmiş olacak. Hangi renk geldi önemli değil. O yüzden aynı renkten veyahut da herhangi bir renkten derse sayı birer birer top çekiyorsunuz ve sayı çok olana falan başlamıyorsunuz. Ama her renkten derse büyükten başlıyorsunuz. Zaten renk belirtisi diğerlerini çekiyorsunuz. Anlaşıldı mı? üç tane soru çeşidi var. Üçünü de anlattım. Şimdi bunların dört tane sorusunu çözeceğim. Tamam? Başlayalım. Bir torbada on iki kırmızı, on dört beyaz, on altı siyah top vardır. En az kaç top çekelim ki çekilen topların içinde cümleye dikkat. dört beyaz top istiyorum. dört beyaz top istiyorsam önce beyaz olmayanları çekip artına dört eklerim. Doğru mu? Çek. Söyle on altı siyah var. on altı S artı. Söyleyin on iki kırmızı var. Evet. Artı bundan sonra çektiğim her top beyaz gelmek zorunda ama evet zorunda. dört de beyaz top var. dört B yapıyorum. Ne yapıyor? otuz iki yapmış oluyor. Cevap nerede var yani? C şıkkında var. Doğru mu? Başka bir şey yok. Yani çok zor. Renkten renk belirtmiş. Hiç zor değil.
Bakalım burada ne diyor? Her renkten evet kaç top diyor? iki top kesinlikle çekilmiş olsun. Sorumuz ne peki? sekiz kırmızı, on beyaz, on iki sarı top vardır. En az kaç top çekelim ki her renkten iki top almış olalım. Tamam söyleyin şimdi. Sayısı çoktan başlayalım. Her renkten kelimesi görürsek nereden başlıyoruz? Sayısı çok olandan. Hocam bir bir çekiyorduk hocam. Birer birer çekiyorduk ya hocam. O ne zaman? Aynı renkten veyahut da herhangi bir renkten derse. Burada değil. Sayısı çok olandan başlıyor. on iki sarı evet. Artı on beyaz. Artı her renkten kaç top istiyorum? iki top. Torbada kalan top ne renk artık? Kırmızı. iki tane de kırmızı çekip soruyu bitiriyorum. Cevap da kaç olmuş oluyor? yirmi dört gelmiş oluyor. Tamam mıdır? Devam. Bir torbada dört x kırmızı, çok güzel bir soru bak. beş x beyaz, iki x sarı bilye var. Sayısı belli ama en çok olan belli. En çok beyaz var mesela. Sonra kırmızı, sonra sarı var. Bu torbadan çekilen topların içinde her renkten, bak sayısı çoktan başlamamız lazım. Cümleye dikkat. Her renkten iki top alım olmasını garantilemek için en az kırk yedi top çekil, çekilmiş. Doğru mu? Peki biz her renkten sorusunu nereden başlıyorduk? Sayısı çoktan mı başlıyoruz? Başla. Kimin sayısı çok? beş x'in. O zaman önce beş x çek. Sonra, sonra dört x çek. Doğru mu? Bak tekrar önce beş x'i bir al. Sonra dört x al. Aldık mı? Aldık. Bundan sonra her renkten kaç top olsun? iki top mu istiyorum? Peki torbada şu an ne var? Sadece sarı var. Artı ne çekeceksiniz? Artı iki çekeceksiniz. Artı iki x çeken bir tarikat var. Artı iki top çekeceksiniz. Son sayıya dikkat edeceksiniz. X yok orada. iki top. Bir ise bir top. Çünkü torbada iki x tane sarı top var. iki top çekmek yeterli ve toplam eşittir. Kaç top çekmiş olacaksınız? kırk yedi top çekmiş olacaksınız. Sakin oluyorum. Sol taraf dokuz x oluyor. iki karşıya eksi geçsin. kırk yedi eksi iki olur. Yani dokuz x sayısı eşittir. Evet kaç olur? kırk beş olur. X de buradan kaç olur? beş gelmiş olur. Soru neydi? Torbada bulunan top, topların toplam sayısı kaç demişti? dört x, beş x ve iki x'in hepsini toplamamız gerekiyor. Toplarsak bunların hepsini şöyle toplayalım. Kaç yapar? on bir x yapar. X'i kaç buldunuz? beş buldunuz. X yerine beş yazdım. Cevap da kaç gelmiş olur? elli beş gelmiş olur. Cevap C şıkkı çıkar. Tamam mıdır? Çok güzel bir soru bence. Son bir sorumuz kaldı, bitireceğiz. Torbada beş mavi, altı kırmızı, yedi sarı bilye vardır. Çekilen topların içinde aynı renkten çok dikkat, dikkat, dikkat sorusu. Aynı renkten, bak aynı renkten üç top. Ne demiştim? Aynı renkten veyahut da herhangi bir renkten diyebilir. Bak tekrar aynı renkten veya herhangi bir renkten derse nasıl top çekeceksiniz? Birer birer top çekeceksiniz. Bir tane top çek. Bana bir tane top çek, bir tane top çek. Ne oldu? Mavi. Bir tane mavi geldi. Sonra bir tane kırmızı geldi. Bir tane sarı geldi. Ben ne istiyorum? Aynı renkten üç top mu istiyorum? Bir daha çekeceğim o zaman. Bir tane daha çek. Bir tane daha mavi geldi. Bir tane kırmızı. Bir tane sarı geldi. Sivas'ta vardır. Vay baba gelmedi. Ne oldu şu anda peki? Elimde şu anda iki tane mavi var. İki tane kırmızı var. Evet. iki tane ne var? Sarı var. Sarı mı siyah mı? Sarı var.
Biz elimizde aynı renkten üç top olsun istemiyor muyuz? Şu an ikişer tane var. üç yok. Ama bundan sonra bir tane daha çekersem hangi renk olduğu önemli değil. Mutlaka birinin sayısı üç olmak zorunda kalacak. O yüzden bunlara biz iki, dört, altı bir tane daha ekliyorum. Yani yedi topta bu iş hallolur. Ne olur yedi top çekersem? Bir tanesi üç olur. Diğer ikisi ikide kalır. Önemli değil. Şu an elimde benim ne var? Aynı renkten üç top bulunmuş olur. Anlaştık mı? Burada, burada bayağı zorlanıyorsunuz. Lütfen dikkat edin. Kelime soruyu değiştiriyor kelime. Her renktese büyükten başlıyorum. Aynı renkteyse birer birer top çekiyorum. Herhangi bir renkteyse yine birer birer top çekiyorum. Lütfen bu noktaya dikkat edelim. Dikkatli olun. Bak burada tekrarlıyorum bak. Bir daha söylüyorum. Zorlananlar varsa ki olabilir, yavaş yavaş soru çeşitleri artacak. Pekişme testinin de çözümlerini bence izlesinler. Sonra bu ikini beraber çözsünler. Yok ben anladım hocam diyenler bu bölümle pekişme testini çözsünler. Orada çözümledikleri sorulara baksınlar. Anlaştık mı? Ne diyorum her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın, benimle kalın. Bu emekler boşa gitmesin. Psikolojimiz bozuldu artık. Kitaplarını fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.